Tutamıyoruz zamanı. Üçüncü kayınvalidem Gürsel Sultanım. Nasılsın bugün?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Savaşa hazırlanır gibi misin?
Aynen öyleyim de bulamıyorum işte.
Aynen öyle. Sıva kolları. Hadi bismillah.
Bismillah.
Buluyoruz. Bu gelini bugün ya bulacağız ya bulacağız.
Niye bulacağız ama bulamazsam ne yapacağım?
Deme öyle işte. Bozma enerjiyi. Bulacağız.
Tamam inşallah.
Aç.
Bu arada birazcık diri kalmış.
Hmm.
Sarımsak da var bunda. Diri geldi ağzıma.
Yapma ya.
Vallahi. Bu ikinci şeyi aldım ya.
İç harç nasıl olmuş?
Ona bakıyorum işte.
Pirinçler falan.
Pirinç idare eder. E, pirinç piştiğine göre yani pişmemiş ama şey de değil öyle tıkır tıkır da değil. İdare eder içi. Baharatı kekini de aldım. Öyle çok pişmedik değil. Pişmiş de değil.
Ama hoşuna da gitmedi.
Ya yani.
Ha?
Bir bakayım bakalım. Öbürküne de bir bakayım.
Gel bakalım.
Pişmesine pişmemesine ona göre bakalım. Bunun e, soğanı büyük olduğundan biraz daha diri. Bu biraz pişmiş. Bunun içi de pişmiş. Daha ince çünkü soğanı şey.
Hmm. Ama dediğin gibi iç yaprak dış yaprak da fark ediyordur.
Evet. Onun için şimdi bunu beğendim, bunu beğenmedim demeyeceğim. Bir hepsini açacağım.
Peki.
Tamam.
Tamam. Üçüncü tabağımız, üçüncü kayınvalidemiz.
Eh işte.
Ya. De bakayım için falan nasıl olmuş?
Yani pirinci pişmiş.
Evet.
Tamam mı? Baharatı da yerinde yani ama işte soğanından şüpheliyim. Bu küçük.
Küçük pişmiş mi güzel? Niye eh işte dedin yani buna, kusuru ne?
Pişmiş.
Onu aslında merak ettim. Eh işte dedin ya.
E de, e işte ben şöyle. O sert olmuş. Ama diyorum ki acaba ona bir şeylik yapabilir miyim?
Haksızlık etmeyeyim diyorsun.
Haksızlık yapabilir miyim?
O, hmm.
Bunu pişmiş küçük. Bunun da küçük pişmiş.
Anladım seni.
Ondan yani. Anladın?
Anladım. Bunun için soğanı güzel diyorsun, o yüzden güzel olmuş diyorsun.
Hı. Ha, güzel. Evet.
Hmm.
Küçük çünkü. Bir de iç soğan.
Bak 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 ne şeyler kuruyor kafasında.
Ya öyle ama.
Son tabağın.
En şey hmm, diri pirinci.
Pirinci. Hmm.
Soğan da diri, aynı birin gibi ama pirinci bunun. Bunun pirinci öyle değildi.
Onun içi lezzetli miydi?
Lezzetliydi. Ama bunun pirinci daha tıkırtı.
Tıkır tıkır.
Ha.
Soğanı pişmiş diyorsun.
Yok.
Ha, bunun da diri dedin.
Bir, birinci gibi şuna da bakayım.
Hmm.
Bu bak ince soğan, bu pişer.
Bir lezzet kıpırtısı var mı?
Eh işte. Yani. Vallahi bugün puan dağıtmayacağım. Yakarsam kendimi yakarım.
Zaten her şekilde yakıyorsun.
He yani.
Ha.
Yakmazsam kadere.
Hadi bismillah de ver puanlarını.
Hadi bismillah, bismillah. Buna beş veriyorum.
İkinci tabak beş puan.
Hmm. Buna üç, bir, bir.
Dördüncü tabak üç puan. Üçüncü tabak bir puan.
Rastgele verdim vallahi. He.
Birinci tabak bir puan.
Ama bunu so he.
Şunu açalım.
Bunu.
Evet. İki tane birimiz var. Sadece beğenmedik. Bence bunun pirinçleri tıkır tıkır dedin. E bunun da pişmiş dedim pirincini.
Evet, tıkır tıkır.
Ona üç verseydin, buna bir verseydin o zaman.
Onun da e, soğanı küçük ama böyle şey olmuş.
E bunun hem soğanı hem içi tıkır.
Aynen olsun ama o da öyle.
Aç o zaman.
Ne yapayım?
Aç.
Aleyna.
Aleyna. İyi, birinden yırttık.
Yırttık.
Birinci tabakta e, soğanları iri dedin. Ve bu yüzden pişmemiş olabilir dedin.
Evet iri.
Bunu kendi ağzınla söyledin.
Evet. Evet söyledim.
Ve bunu tolere edebilirdin çünkü akıl ettin.
Evet. Hı.
Yani birlik bir tabak olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baharatı, oysu buysu güzel dedin ama bir verdin. Anlamış değilim. Yaptığın yorumları da zaten anlamış değilim.
Bak sarımsağı da bak bütün geldi ağzıma dedim.
Kesinlikle katılmıyorum, kabul etmiyorum.
Sarımsak gerçekten dilimi böyle bütün bırakmış. Bir ısırdım ki pra, şey, sarımsak vallahi ağzımı yaktı.
Sarımsakları çok güzel rendeledim. Gözümle gördüm yani.
Yok kaçırmışsın demek ki.
Benim gözümle gördüğüm bir şey bana burada şimdi söyleme.
Bak rendelemişsindir ama kaçırmışsındır kızım.
Afiyet olsun yine de sağ ol.
Her zaman veriyordum ya beş. Bugün de bir verdim, ne yapayım? Rastgele.
Yani Aleyna sen bana diyorsun da
Yine rastgele.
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 bana dediğini yapıyorsun.
Ama bak damak tadım olmadı.
Rastgele diyor bak, kayınvaliden rastgele diyor.
Pirinci diri.
Ben o konuda kızacağım birazdan benim adım çıktığımda zaten e, onu söyleyeceğim.
Pirinci diri.
Bir şey söyleyeceğim. Üçten gelinin çıkarsa ne yapacaksın? Zorla tabağa kulp bulmaya çalıştın. Bak o üçe bir vermek için o kadar uğraştın ki.
Çünkü
Her şeyine pişmiş olmuş dedi.
evet.
Mesela soğanın ilk dış kısmı mı daha iyi pişer? İçindeki cücük kısımları mı daha zor pişer?
İçi pişer.
İçi mi ilk pişer?
Ama e, bir şeyini atmadınız mı siz?
Dış zarı daha incedir. İçe doğru kalınlaşır.
Siz büyüklüğe küçüklüğe takılıyorsunuz ya.
Dışlar daha kalın.
Büyük olan aslında daha kolay, hatta parçalanmaya başlar.
Yok.
İç zor pişer.
Aynen öyle.
Ee, küçüğü pişirebilen kişi zaten pişirmiştir.
E, küçüğe madem puan vermiyorsanız ikinci tabağa niye beş verdiniz derim ben de size. En küçük gözüken şu an en cücük kısım orası.
Ne derseniz deyin. Benim puanlamam böyle. Yapacak bir şey yok.
Diyorlar ki bunun hem soğanı pişmemiş dedin, hem içi pişmemiş dedin.
He. Evet. Evet.
En diri bu dedin.
Evet.
E üç verdin.
Öyle verdim.
Tut. Üç puan.
Her gün bir şey. <laughs>
Bu yorumlara göre şanslı bir gelin haftanın tam ortasında üçü kaptı. Hazır mısın bu yüzleşmeye?
Hazırım. Hazırım.
Kaldır görelim.
Tuğba.
Tuğba.
Ya Tuğba hep üç veriyorum sana ben.
Niye beş vermiyorsun?
Niye bir vermiyorum?
Bence şükret. Benim tabağımı beğendiği halde bir
Sen bana bir verdiğinde konuşacağız.
Ha?
verdi.
Niye bir vermiyorum?
Niye bir ver, ver?
Hep üç veriyorum.
Çünkü el lezzetim var. Bak şöyle pişiremediğim halde bir lezzet buluyorsan el lezzetidir.
Demek ki öyle.
Ben pişirememeye de çıldıracağım, aklımı kaybedeceğim. Vallahi saçlarımı yolacağım. Nasıl olur ya?
Pişmemiş, tıkır tıkır.
Ya buradan baktığım zaman bile yani birinci tabak bir hareketinde bembeyaz duruyor zaten. Rengi bile dönmemiş, pişmemiş. Benim
Birinci tabağın sadece soğanlarını beğenmedi. Dördüncü tabağın her şeyini, be, hiçbir şeyini beğenmedi. Beğenmediği halde üç verdi.
yo beğendi, beğenmese vermez.
Birim baharatını, içini beğendi, sadece
Beğendi.
Bakın damak tadıma uymazsa vermem.
soğanı diri kalmış dedi.
Damak tadına uydurmuşum. Demek ki kıtır seviyor kadın.
Gürsel abla senin bir damak tadın yok ki ona göre puanlama yapacaksın. Geç bunları ya. Gürsel abla bundan sonra senin adın gurme.
O zaman birinci tabağı eleştirmesin.
Gurme.
Evet.
Tamam, ben birden çıkarsam gurme.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben ha hala
Ne yapayım kızım? Ne yapayım? Ben
Olana ver.
kıtır olduğunu
isterim sana vermeyi.
Olana ver. Ben her zaman aynı şeyi söylüyorum, savunuyorum.
Ben olana verdim.
O, nasıl üçüncü tabağı sen harcadın, pişmiş dedin, her şeyi güzel dedin.
Gerçekten olana.
Bir tek
Bu kadarcık, bu kadarcık.
Ney bu kadarcık mesela?
Ne?
Neyden bahsediyorsunuz? Siz ebata mı görsele mi verdiniz?
Şimdi de görsele bakıyor.
Ha?
Hayır.
Neye verdiniz?
şöyle düşündüm. Mantığı şuydu. Bu kadar küçük olduğu için bu kadar hızlı pişmesi normal.
Söyleyin açık açık.
Evet.
Diğer gelinlerin kalın soğanları geldiği için yani
E, beş verdiği tabak en küçüğü bu kadar.
Hayır.
Ben yanlış mı görüyorum?
ya nasıl en küçüğü ya?
Ben yanlış mı görüyorum?
Hayır, hayır,
Hayır, üç
Bakın.
hayır.
en küçük olan.
Ben de buradan minicik görüyorum.
Bak.
Evet, en küçük bu.
En küçük bu.
Hayır, bu.
Şu, şunlara bakın. Yemişsiniz. Yediğiniz için şunu...
Bunu yedim, iki tane yedim. Bu
Dört tane yok mu her tabakta?
Bir şey söyleyeyim, siz yarım mı sardınız bu kadar küçük çıktı? Benimkilere bak baba baba. Ben tam soğan sardım.
Dışla iç aynı olmuyor.
İkiye mi böldünüz soğanları?
İç var ya bir de iç, iç.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Baksana bu kadar şişen pirinçin çiğ kalma ihtimali yok.
İnan bak.
Uydurmayın ya.
Bakamıyorsunuz, baksak bilirsin.
Değil mi yani?
Bakamıyorsunuz.
Şu kadar şişen pirincin çiğ kalma ihtimali var mı?
E var. Demek ki benim öyle.
Hayır ya.
Nasıl hayır ya?
Ben kayınvalidelere, hiçbir kayınvalideye güvenmem.
Ya her şeyin güzelini siz yapıyorsunuz.
Sen buna ne?
Üç aldınız mı kaybediyorsunuz.
Sen buna niye böyle verdin değil mi? En güzel görseldi benimkinde.
He he.
Evet.
Aynen.
Neye göre veriyorsunuz belli değil zaten de.
Hiçbirinize ben güvenmiyorum. Kendi kayınvalidem de dahil. Ne yaptığı belli olmuyor. Kestiremiyorum ya.
Vallahi karambole çeyrek dağıtılıyor bu hafta.
Vallahi bilmiyorum.
Yemin ederim.
Vallahi. Aynen öyle.
Aynen öyle mi?
E öyle öyle diyorlarsa ne yapayım? Onlarla şimdi yarışayım mı?
Ne yaptık?
Ne yapayım?
Ne yaptık?
Vallahi bilmiyorum. Yaptım bir şeyler ama ne yaptım bilmiyorum.
Ya Yeşim'e vermişsin ya kendi gelinine.
Ne?
Tut bakalım. Gerçekten haftanın tam ortası ve üçüncü kayınvalidem puanlar da şekillenmeye başladı. Puanlar birbirine çok yakın. Şu alınan puanlar var ya, o kadar önemli ki. Cuma günü tek tek karşımıza çıkacak. Sen de bu tabağa beş verdin. Bakalım kime?
Hayırlısı ne diyeyim?
Hayırlısı olsun. Çok güzel derin bir nefes al. Hatta önden sen bir su iç aşkım. Sonra üzülme. Çıkmazsa da kafaya takma. Hadi bakalım. Yeşim mi, Gözde mi? Öğrenelim artık. Kaldır.
Gözde.
Gözde. Aferin kız sana.
Gördün mü?
Çak. Aferin.
Aman kocam da kocam.
Ama e, yine de Yeşim'e haksızlık yaptığını hala daha savunuyorum.
Kocam da kocam.
Bana beş vermiş olsan da ben hep söylüyorum.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Olan tabağa ver.
Şu an şansa kadere puan al.
Ha. Gel sevineyim hadi, bir öpeyim seni. İki günden sonra üçüncü gün teşekkür
Nasıl iş ya?
Oh.
ederim artık sonunda.
Var ya kalbim duracaktı. Gerçekten damak tadım. Tamam bak bir bak soğanı birazcık diriydi ama birinci gibi değildi.
Ya tamam geçin bit geçin o masala ben ben beş yaşındaki çocuk değilim.
Benim damak tadıma o uydu. Evet damak tadıma göre de verdim.
Siz çiğ mi seviyorsunuz o zaman? Siz ne seviyorsunuz?
Tamam mı?
Damak tadınız ne seviyor?
Canım nasıl istiyorsa öyle. Benim neyi kabul ediyorsa öyle.
Ya bana <clears throat> bak bu laf kalabalığı oluyor. Bana net olun.
Hayır hiç kalabalık değil.
Hayır net olun. Deyin ki benim ya şunu da
Yeşim her zaman verir ki iyi de ben bugün
Hayır.
kayınvalidelerim X ya.
vermedim kötü mü?
E geçen gün sana şunu vermiştim ya.
Senin kaynanan her bir şey de veriyor, bir veriyor bize.
Ya ben yapamamışsam verin biri ya.
Tabakları çok güzel.
Bir şey mi diyoruz size?
Allah Allah.
Ben böyle olduğu zaman çıldırıyorum ya.
Ben de çıldırıyorum.
Siz niye çıldırıyorsunuz?
E çıldırıyorum çünkü ben damak tadıma göre yapıyorum.
Sizin tuzunuz kuru. Kafanıza göre yapmayın.
Kendime göre yapıyorum.
Gürsel abla senin bir damak tadın yok ki ona göre puanlama yapacaksın. Geç bunları ya.
Bir zamanlar bir sana veriyordum. Demek ki uymuyor şimdi.
Demek ki bir zamanlar yapamamışım tabak.
Ama şimdi
Demek yapamamışsın işte bugün.
Evet.
Bugün yapamamışsın.
Bugün mü yapamamışım?
Yapamamışsın.
Çiğ mi olması gerekiyordu?
Öyle oldu ama bak soğanı cevciri koymuş ve koyduğu zaman eriği verir zaten.
Ya net bir şey söyleyemiyorsunuz ya. Tamam.
Geçmiş olsun. Günün kritiğini yapalım. Son nokta Beyhan Sultanım'da. Daha iyi haber aldım. Bakalım neler olacak.